Gafur, kocacığım haydi uyan. Beş dakika daha yatacağım Saniye. Olmaz gülüm haydi. Haydi ihsanı bekler haydi. Beş dakika daha yatayım Saniye Ay! Kalk ah, lan, ah, kalk, ah, kalk. Ah. Uykuya halleniyorsun ya. Ya uyuyan adamın üstünden niye çekiyorsun yorganı ya? Sen ne kadar kalpsizsin ya? Anacığım senin beyin hapiste hapiste. Sen gidip işlerin başına duracağına burada camışlar gibi uyursun ya. Allah Allah. Kalk diyorum. Allah Allah. <laughs> ya bey hapiste diye uyku mu uyuyamayalım saniye ha? Adam kaç sene yatacak? Bilmiyoruz ki. Alış artık, alış. Demir Bey yok. Ya da konuşursun ya. Ne biliyorsun? Belki ceza almayacak, belki hemen çıkacak. Nasıl almayacak Saniye? Nasıl almayacak ya? Kız Sait'i vurmuş ha. Yatacak içeride. En az 20 yıl yatar. Anacığım. Şermin Hanım derdi ki, demir yapmış olsa bile hapis yatmayacak. Tutarlar birini. Onun yerine o yatar dede. Şermin Hanım boş boş konuşuyor saniye ya. Kolay mı öyle yerine başkasını yatırmak? Olay olsa fekeli sokardı yerine birini yatırtırdı. Adam girdi, yirmi sene yattı saniye. Bu da yatacak, paşa paşa yatacak. Ay yok valla sen böyle konağın başına geçeceğim. Yok buraların patronu olacağım diye yükseliyorsun ama. Aa. Koskoca Demir Yaman, Yatsa yatsa iki sene yatar çıkar. Fena mı? İki sene. İki sene meydan bize kalacak. Büyük hanım yaşlı zaten. Koca konağı mı idare edecek? <laughs> Sırları var. Hepsini de biz biliyoruz. <laughs> Sen de şirketin <laughs> başına geçeceksin değil mi? Ben şirketin başına ne geçeceğim? Benim işimden ki. Konakta kahyayım. Yeter bana. Allah Allah. Daha dün ben şirketin başına geçeceğim diye. Ha? Ne oldu? Büyük hanıma söyledin, O da sen ağzını payını verdi değil mi? Ha? Ha? Affur. Bunların soyadı Yaman Yaman. Her türlü beladan kurtulmasını bilirler. Vallahi sana ben sana laf yetiştiremeyeceğim. Karnım çok aç. Kız git bana iki tane yumurta kır ama göz göz olsun. Üstleri de güzel pis. İyi. Allah Allah. Kırmıyorum. Niye? Oldu. Başka? Ya acım Sen kırınca daha güzel oluyor. Sen Yok sen anacığım. Olayım. Kırmıyorum anacığım. Kırmıyorum. Biraz da peynir çıkar ha. Kırmıyorum. Yok vallahi kırmıyorum. Ya niye kırmıyorsun ya? Yok vallahi kırmıyorum ya. İşim gücüm Kız oldu. sen kırınca daha güzel oluyor ha. Ne olursun karnım çok aç ha.